Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, S M A hastası Kayra Bebek için destek çağrısında bulundu.
Kayra Bebek S M A hastası bir bebeğimiz
dört aylıkken kendisine S M A teşhisi konulan ve ardından İstanbul Valiliği tarafından hakkında onaylı kampanya başlatılan Kayra Bebek'in annesi Derya Buğdacı, Başkan Tutdere'yi ziyaret etti.
yapıyorlar. Bugün de Adıyaman'da bizi ziyaret.
Başkan Tutdere de destek isteyen anne Derya Buğdacı'ya Kayra Bebek için destek çağrısında bulundu.
Bugün İstanbul'da ikamet edip bizim ziyaretimize gelen hemşehrimiz Kayra Bebek. Kayra Bebek S M A hastası bir bebeğimiz. Ailesi, annesi, babası aylardır İstanbul Valiliği'nin vermiş olduğu izin dahilinde Kayra Bebeğin tedavisi için kampanyalar düzenliyorlar. Destekler için çağrılar yapıyorlar. Bugün de Adıyaman'da bizi ziyarete geldiler. Ben de bir kez daha Adıyaman'dan Kayra Bebek için bütün hayırseverlere, bütün Adıyamanlı hemşehrilerime, iş insanlarına çağrı yapıyorum. Kayra Bebeğin tedavisi için başlattığı kampanyaya destek olalım. Çocuğumuz hayata tutunsun ve ölümler olmasın diyoruz. Kayra Bebek için herkesi duyarlı olmaya, kampanya destek olmaya davet ediyorum.